Ben de videoyu çekeyim, değil mi?
Evet, tabii çekebilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi bu deformitemizde iki tip deformiteyi aynı anda görüyoruz. Hem güvercin göğüs hem kunduracı göğüsü var. Bunlar normalde cerrahi ön planda oluyor. Ancak erken yaşlarda yaptığımız bu vakum ve korse tedavisinde çok ciddi sonuçlar alıyoruz. Çok güzel düzelmeler oluyor. En son geçen hafta bir hastamızda bu şekilde bir düzelme oldu. Beklentimiz belli bir süreden sonra her iki deformitenin de tamamen ortadan kalkması. Öncelikle şu alanda gördüğümüz gibi göğüs kafesi dışarı doğru çıkıp, bu alanda ise içeri doğru çöküp vakumumuzu tam şu derinin en fazla olduğu yere saydam kısmı gelecek şekilde vakumumuzu yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Ve yerleştirdikten sonra içerisindeki havayı tahliye ediyoruz. Evet, tuttu mu? Tutmadı. Evet. Evet, şu anda hafif tuttu. Çok bu konuda sert davranmaya gerek yok. İlk uyguladıklarımızda 15 dakika akşam uygulayacağız. 15 dakika sabah, sabah 8, akşam 8, sabah 9, akşam 9.
Hı hı.
Sabah saat kaçta yapıyorsak akşam da aynı saatte yapacağız.
Tamam.
15'er dakika yapacağız ilk 3 gün. Daha sonra ise takip eden süreçlerde sabah yarım saat, akşam yarım saate çıkaracağız. İlerleyen dönemde biz bu süreyi uzatabiliriz. Ama bu çukur olan kısmı bu şekilde tedavi edeceğiz. Tamam mı? Bu çok net bir şekilde anlaşıldı.
Tamamdır.
Zaten şuraya çıkarttığımız zaman hem vakumun izi belli oluyor hem de çektiği yerin, özellikle şiddetle uyguladığı yerin çok net bir şekilde görüntüsünü alabiliyoruz. Doğru mu? Evet.
Evet.
Çok rahat olabiliriz. Tekrar yerleştiriyorum ben. Dur bakalım. Sen biraz öne doğru biraz basınç uygula. Şöyle yapabilirsin. Tamam mı? Sen harikasın. Evet. Bu şekilde çekiyoruz. Ondan sonra da içerisindeki havayı tahliye etmek için de şuna bastığımızda içerideki havayı tamamen tahliye ediyoruz.